Evet çocuklar, şimdi e, Zoom'dan işlemiştik. Şu anda da Zoom'dan işlediğimizin devamını e, tekrar edeceğim. Yalnız sizden bir şey istiyorum. E, biz öğlenci olduğumuz için siz geç kalkmaya alıştınız. Bakın derslerimiz artık erken olacak. E, erken yatın diye çok e, uyardım. Bugün de görüyorum ki hala uyku düzeninizi oluşturamamışsınız. Uyuklayanlar vardı, gidip yüzünü yıkayanlar oldu. Erken uyursanız bir süre sonra vücudunuz da buna alışacaktır. Derslerde daha kolay odaklanabilirsiniz. Kesirler konusunda ne demiştik? Ya çarpma ya bölme yapıyoruz. Çarpma mı bölme mi yapacağımıza soru aslında bize söylüyor. Şimdi bölmeyi ne zaman yaparız? Bir gruplama olduğunda yaparız. Çarpma da bir şeyin çoğalmış halidir, değil mi? E, diyelim ki bir elmamız var. Bu bir elma olsun. Bir bütün değil mi? Hiç parçalanmamışsa bir bütün. Ee, bir bütünü iki eş parçaya bölersek, bakın artık eskiden bir parçam vardı. Parçanın büyüklüğüne küçüklüğüne odaklanmayın. Tamam mı? Parçam azalıyor mu çoğalıyor mu diye bakın. Eğer azalıyorsa, grupluyorsan, bak grupluyorsan bölme oluyor ama parça sayın artıyorsa da çarpma oluyor. Eskiden bir parçan vardı, şimdi iki eş parçaya böldün. Yani parça sayın çoğaldı. O zaman eskiden bir bütünümüz vardı, artık iki parçamız var. Ne oldu? İki yarımımız oldu. Eskiden bir bütünüm vardı. Tamam mı? Eski, pardon, eskiden iki bütünüm vardı. Yani iki parçam vardı. Şimdi dört küçük parçam oldu. Ne yaptım yani? İki tane bütünüm vardı. Parça sayım arttı. Dolayısıyla ne işlemi yaparım? Çarpma işlemi yaparım. Arzu ediyorsan çarpıp bölüneceğini anlamıyorsun. Her seferini çizebilirsin. Her seferini çizerek de gösterebilirsin. Ama ben bir süre sonra sizin hem böyle direkt matematiksel olarak yapmanız gerektiğinizi düşünüyorum. Şöyle buradan birkaç örnek yapayım. İki bütün Kaç çeyrek eder? Şimdi hem e, resimle göstereceğim, şekilde göstereceğim, hem matematiksel işlem açısından göstereceğim. İki tane bütünümüz var. Kaç çeyrek eder diyor. Ne yapıyoruz? Çeyrek derse, çeyrek derse ne yapmamız lazım? dörde dört eşit parçaya ayırmamız lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çeyrek dediği için dört parçaya böldüm. Kaç çeyrek edermiş? sekiz çeyrek ediyor. Peki e, bunu matematiksel işlemle gösterirsem, bakın eskiden iki tane parçam vardı. Yani büyüklüğüne bakmıyorsunuz, tamam mı? İki tane parçam vardı. Şimdi parça sayımı arttırdım. Farkında mısınız? Bunu şey yaparsam parça sayımı arttırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye parça sayımı arttırdım. Peki çeyrek dediği için neyle çarpacağım? dört ile çarpacağım. İster çiz, şekil çiz bak, isterse matematiksel işlem, işlemle göster, sonuç aynı çıkar. Silelim. Farklı farklı örnekler çözeceğim. Aradaki farkı anlamaya çalışın. Pardon. Pardon. dört, şey, dört bütün kaç yarım eder? Yarım. dört tane bütünüm var. Şekille gösterirsem, bunları yarıya bölersem, ya bu da çok hep aynı cevap çıkmasın. Şurayı dört değil de altı bütün kaç yarım eder? altı tane bütünüm var. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane bütünüm var. Kaç yarım eder diyor. Bunları yarım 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 böldüm. Sayın bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki yarım eder. Peki matematikle gösterseydim altı bütün dediği için bütün yaptım. Şimdi bak yarım diyor. Ne yaptı? Ben parça sayım arttı. Eskiden bir tane vardı. İkiye ayırdığımda parça sayımı arttırdım. Parça sayın artarsa çarpma yapıyordun. Peki neyle çarpacağım? Yarım dediği için iki ile çarpacağım. on iki eder. İster şekilde, ister matematiksel işlemle göster, aynı şey olur. Evet, devam edelim.
sekiz bütün kaç çeyrek eder? sekiz tane bütün çiziyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çeyrek dediği için kaça bölmem lazım? Bak burası önemli. dörde bölmem, dörde ayırmam lazım her bir bütünümü. Ne oldu? Sayın bakalım. bir, iki, üç, dört. Böyle teker teker sayayım. Hayır. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki. otuz iki çeyrek etti. Peki matematiksel işlemle gösterseydim. Şimdi çarpma mı yapacağım, bölme mi yapacağım diye düşünüyorum. sekiz bütün dediği için sekizi yazdım. Eskiden benim bir tane parçam varken şimdi dört tane parçam oldu. Parça sayım ne oldu? Arttı. Parça sayın artarsa ne yaparsın? Parça sayın artarsa çarpma yaparsın. Peki neyle çarpacaksın? iki ile mi, dört ile mi? Çeyrek dediği için dört ile çarparsın. otuz iki. Bak aynısı her zaman aynısı çıkar. Sorularımızı biraz değiştirelim. on iki yarım kaç bütün eder? on iki tane yarım. Bu elmanın yarısı gibi düşün. D harfi değil bunlar. Bir şeyin yarısı. Tamam. on iki tane çiziyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bir tekrar sayın, yanlış olmasın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane saydık. Kaç bütün eder diyor. Kaç bütün eder? Şimdi yarımları bütüne çevir diyor. Şimdi iki tane yarımı birleştirirsem, gruplarsam bütün olur. Birleştirdim. Bakın eskiden iki tane yarımım vardı. Artık bunları birleştirirsem bir bütün eder. Bakın birleştirdim. Eskiden iki parçam vardı. Bunları birleştirirsem, yani biraz şöyle şekli tersten çizmiş oldum ama şöyle birleştirirsem, şunu ters taraftan birleştirirsem ne oldu? Parça sayım iki idi, artık parça sayım bire geldi. Bunu fark ettiniz mi? İki tane yarımı birleştirirsem parça sayım azalır. Birleştirdim, grupladım. Bakın grupluyorum, hep birleştiriyorum. Parça sayım ne oldu? Azaldı.
Dolayısıyla kaç tane bütünüm oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane bütünüm oldu. Matematiksel işlemle yaparsam on iki yarım diyordu. Şimdi düşün. Sen parçalarını azalttın mı, çoğalttın mı? İki tane yarımı birleştirirsen bütün olursa parça sayın azalır mı, çoğalır mı? Parça sayın, bak büyüklüğünden bahsetmiyorum. Parça sayın azaldı. Bir azalma söz konusuysa bölme işlemi yaparsın. Ve bu böldüğünü de neye böleceksin? ikiye mi dörde mi? Sana yarım dediği için ikiye bölersin. İkişer ikişer ritmik say, on ikide dur. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, altı. Burayla burası zaten her seferinde aynı çıkar. Evet. Yeni sorumuz. on altı çeyrek elmam var. Bu elmalar kaç bütün eder? on altı tane çeyrek elma varmış. Hadi çizelim. on altı tane çeyrek elma var. bir, iki, üç, dört, sekiz, on iki, on altı. on altı tane çeyrek elma var. Bunlar kaç bütün elma eder diyor şimdi. Parçaları birleştir diyor. Birleştirirsek ne yapabilirsin? Yani birleştir dediği şöyle. Bu parçaları ayır diyor. Yani parçan eskiden şöyleyken şimdi bunu, şu parçayı ayır diyor. Tamam mı? Kaldır onu diyor. Bir bütün haline getir diyor. Bakın parça sayım eskiden böyle böyle fazlayken şimdi parça sayım ne oldu? Azaldı. Bunu görebildiniz mi? Parça sayım azaldığına göre zaten şekilden de belli. bir, iki, üç, dört. dört tane bütün oldu. Çok net belli. Ama matematiksel işlem yaparsam on altı yazdım. Çünkü on altı demiş. Parça sayım azaldığına göre eskiden dört parçam vardı. Şimdi bunu kaldırdım. Bir parça haline getirdim. Parça sayım azaldığına göre bölme işlemi yapacağım. Kaça böleceğim? Çeyrek dediği için dörde böleceğim. dört. Arzu ediyorsan, matematiksel işlemi anlamadıysan şekil çizerek bul.
Evet, biraz zaman kaybı olabilir. Sınavlarda, denemelerde, testlerde kabul ediyorum bir zaman kaybı olur. Ama doğru cevabı mutlaka bulursun. Ama sen mantığını anladıysan, parça sayın azalıyor mu, artıyor mu ona göre yorum yapabiliyorsan da matematiksel işlemi yap. Ama yeter ki doğru işlemi bul. Şekil çizerken de çok güzel çizmeye uğraşma. Dersimiz resim değil. Bunu da biraz daha böyle güzel şey yaparak anlayabilirsin. Evet. Yeni sorumuz olsun bakalım. Bir düzine kalemin çeyreği kaç kalem eder? Bir düzine kaleme demek sana bak sayıyı söylemez. Senin düzinenin kaç kalem olduğunu öğrenmen, bilmen gerekiyor. Düzine deyince aklımıza hangi sayı geliyordu? on iki geliyordu değil mi? Bir düzine on iki demek. Bir düzine kalemin on ikinin çeyreği. Çeyrek deyince aklına kaç parçaya ayırmak gelecek? on iki par-, pardon, dört parçaya ayırmak gelecek. on ikiyi dörde böleceğiz. dört, sekiz, on iki. üç kalem eder. Şekille göster derse bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane kalemim var. Çeyreği dedi. Yani dörder dörder ayır diyor. Evet. Dörder dörder ayır diyor. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Kaç parça? üç parça, yani üç kalem eder. Umarım anlaşılıyordur. Şimdi bunu silelim. Ee, test üzerinden devam edelim biraz. Şuradan çıkalım.